Size merhaba arkadaşlar. Bugün dedeme şaka yapacağız. Şimdi Delal bunu yüzüne sürdü. Burada pembe gibi gözüküyor ama kırmızı.
Şu kulağıma da sür bir. Kulağıma sür. Şurasına kulağıma yaparken burama geldi de.
Şöyle. Tamam. Şimdi dur bekle, şöyle dağıtalım. Sanki şey olmuş gibi. Gelin bakın. Dur şunu koyalım.
Bak şöyle yap. Delal şuraya küpe yapmak istemişti de. Sen ben şey yaparken teyze bir anda burasına gitti.
Dede şimdi şöyle.
Aa! Acıyor! Acıyor!
Dede kulağına battık be. Küpe battı video çekerken şu.
Acıyor! Anne! Acıyor!
Kime battı?
Dede.
Acıyor!
Kendin mi taktın?
Evet, takmaya çalıştık olmadı.
Acıyor! Acıyor!
Ne acıyor ya?
Acıyor! Yalan acıyor! Acıyor!
Dede.
Ne oldu?
<laughs> Trollendim. Merhaba dedeler, dedeciğim. Kendini nasıl hissediyorsunuz şu an?
Teşekkür ederim. İyi hissediyorum. Sizler?
<laughs> Biz de iyiyiz. Yani korkacağını sandık. Gerçekten de korktun. Bu benim tontiş dedem. Abone olmayı unutmayın der misin dede? De bakayım dilin dönecek mi?
Ne diyeyim?
Abone olur musunuz de.
Hadi bakalım şu toruna abone olun. Lütfen.
Evet inşallah. Duydunuz değil mi arkadaşlar dedemi? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Dedemi güzel korkuttuk. Aslında ben onu göstermesem biraz daha giderdi ama neyse arkadaşlar, bay bay. Görüşmek üzere. Kanalımıza
Abone olmayı asla unutmayın.
unutmayın. Bay bay.